Herkese merhaba. Puskas Sports YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir Shorts'lardan devam ediyorduk. Uzun video gelmiyordu kanalımıza. Bugün yine sizlerle beraberiz. Hem Türkiye'mizi şu ana kadar grupta gösterdiği performans hem de Avusturya e, maç öncesi değerlendirmesiyle sizlerle olacağız. Hoş geldin Osman.
Hoş buldum.
Evet, şimdi öncelikle gruptaki performansımızla başladım. Grupta e, ilk maçımızda Gürcistan'ı üç bir mağlup ettik. Sonrasında Portekiz'e karşı ağır bir yenilgi aldık. Ama pes etmedik. E, dirildik ve Çekya karşısında Cenk Tosun'un son dakika golüyle galip gelmesini bildik. Çekya'yı görünce bizim son dakika perilerimiz her zaman yanımızda oluyor. Gerçekten adamlara artık travma yaşattık zaten son dakikalarda da, e, son dakikada daha doğrusu bir gerginlik çıktı hepinizin bildiği üzere. Orada da yani Çeklere hadlerini bilerek desek bence yeridir. Gerçekten gurur duyduğumuz bir zafer oldu. Evet, şimdi Osman önce grup değerlendirmesini alayım senden. Ne düşünüyorsun gruptaki performansımızla alakalı?
Yani bence gruptaki performansımız benim beklediğimden beklediğimdeki gibi geldi. Yani Gürcistan'ı yendik.
Hı hı.
Portekiz'e evet kötü oynadık. Gerçekten kötü oynadık. Portekiz de hani böyle çok şey yapmadan, çok yüklenmeden iyi bir sonuç aldı.
Hı hı.
üç sıfır yenildik Portekiz'e karşı. Ama bence sonuç olarak yine Çekya'yı yendik ve gruptan çıktık. altı puanla gruptan çıkmış olduk ikinci olarak. Bu bizim için turnuvada yapmamız gerekendi. Şu an yani bu milli takım şu anda başarılı mı?
Evet.
Turnuvadan geçmesiyle bence gruptaki aşamasıyla başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Bence de.
Ama gerçekten şunu gördük ki bence bizim eksiğimiz gruplarda şunu gördük. Fiziksel olarak çok yorulduk yani. Zaten bizim iki tane oyuncumuz varmış mesela fiziksel olarak doksan dakikayı çıkarabilen şu ana kadar.
Hı hı.
Biri Ferdi, biri Barış Alper. Yani bu ikisinin olması sadece çok da aman aman bir iyi bir gösterge değil bizim için. Biz bu turnuvanın aslında en genç takımıyız.
Hı hı.
Yani şunu bilmemiz lazım. Biz bu turnuvaya bir öteki turnuvalar için, işte Dünya Kupası için, bir sonraki Avrupa Şampiyonası için alıştırma olarak görmemiz lazım. Yani bir sonraki hedefimiz bizim Avrupa Şampiyonası. Biz ne yapacaksak orada yapacağız yani.
Evet.
Bunların hepsi önemli.
Evet, e, tabii ki artık yani önümüzdeki hedeflere odaklanmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten önümüzde belki de uzun olabilecek bir yol var. Ve e, tabii biz bunu çektiğimiz gün, bu videoyu çektiğimiz gün maçtan bir önceki gün İngiltere'de neredeyse eleniyordu ama son anlarda iyi bir galibiyet aldı. Gerçekten İsviçre'de İtalya'yı eledi. E, bunlar sürpriz maçlardı gerçekten. Slovenya'nın performansı da güzeldi, önemliydi. E, tabii favoriler elenirse önümüzde açık olabilir. Ama önce tabii ki bizim geçmemiz gereken çok zorlu bir Avusturya engeli var. Tabii hazırlık maçını altı bir yenilmemiz bence bizim taraftarlarımızı biraz yanıltıyor. Bizim vatandaşlarımızı biraz yanıltıyor. Çünkü hazırlık maçlarıyla bu turnuvadaki maçların konsantrasyonu bambaşka oluyor. Bence o maçı artık unutup demoralize olmayıp önümüzdeki maça odaklanmamız gerekiyor.
Ee, bakalım neler olacak. Tabii ki merakla bekliyoruz. Şimdi sizlerle muhtemel on birimizi paylaşacağız. Evet, şimdi notlarıma bakıyorum muhtemel on bir için. Kalede Mert Günok, sağ bekte Mert Müldür, ortada Merih Demiral ve Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Ferdi Kadıoğlu, ortada Salih ve İsmail Yüksek, kenarlarda Arda Güler ve Kenan Yıldız, ortalarında Orkun Kökçü, en ileride de Barış Alper Yılmaz olarak gözüküyor ilk on birimiz. Bence e, Barış kanatta, Kenan hamle oyuncusu olarak kullanılabilir. Yani yedekte ve santraforda Cenk'i görebiliriz bence. E, ki böyle olması gerekiyor bana göre. Çünkü son maçta performansını gördük Barış'ın kanatta. Gerçekten sürklase etti orayı. Ee, ama tabii ki forvet, e, özür dilerim, santrafor olduğunda biraz daha verimliliği azalıyor. Çünkü çok e, nasıl diyeyim, kafası pozisyon almakta oluyor. Pozisyon almaya çalışmakta oluyor ama sağ kanatta ya da kanatlarda kendisini daha etkili hissediyor diye düşünüyorum. Sen bu taktik teknik konuda Osman ne düşünüyorsun kadromuz konusunda?
Şimdi bence şöyle bir şey de var. Yani biz Cenk tamam bir gol attı, o güzel bir şey. Ama kaçırdığımız bir ayrıntı da var. Mesela üç üç defa Cenk'e top atıldı.
Evet. İkisini de kaçırdı.
İkisini de mesela hiç olmayacak bir şekilde kaçırdı.
Evet.
Rakibin yani Barış gibi böyle bir arkaya sarkmaya çalışıyor.
Çok
İşte ne bileyim.
katılıyorum. Çok iyi değildi. Kafa bence futbolda biraz değil şu an. Bana öyle geldi.
Ha yani kafa bence futbolda değilden daha çok kafası yani Cenk'in artık o fiziksel şeyi kalkmış durumda.
Transferde gibi daha çok.
Mesela ben Semih'e biraz erken olabilir mi gibi düşünüyordum. Çünkü mesela Semih'in bana fiziksel olarak en şey verdiği maç neydi işte? Bir Fenerbahçe maçı, iki Galatasaray maçı.
Hı hı.
Kaan ve Nelson'a karşı oynadı Galatasaray maçında. Fener maçında da Djiku'yla Oosterwolde'ye karşı oynamıştı.
Hı hı.
Yani orada hiç etkin olamamıştı. Ben orada bir Semih'le alakalı bir şüphedeyim mesela. Semih bu kadar fiziksel olarak kaldırabilir mi yani?
Hı hı.
Mesela az önce bahsettiğimiz şey yani bu deneme turnuvamız olduğu için Semih'i de belki böyle bir orada görebiliriz. Böyle bir şey var. Yani benim aklımda çok Cenk'in tek santrafor olması da çok yatan bir doksan dakika tek santrafor Cenk yatmıyor aklıma.
Evet. Araya bir gireyim. Ee, şimdi Volkan Demir'in haberine göre Cenk e, Fenerbahçe'ye transfer olabilir. E, ben de bunu altı ay yedi ay önce kaynaklarımdan e, bu konuda bilgi almıştım. Aslında o olayın aslı şu şekilde. Bundan altı yedi ay önce sezon devam ederken Cenk Beşiktaş'ta bir huzursuzluk yaşıyor. Hatta bu Beşiktaşlar içinde de tartışılmıştı diye hatırlıyorum. Cenk İstanbul'da kalmak istiyor. Şu an hala aynı fikirde. Ve o ara Fenerbahçe kendisi haber göndermişti. Ama Fenerbahçe'nin tabii ki halihazırda giden iyi bir kadrosu vardı. İşte santraforları değişmemişti. Ee, o zaman pek düşünülmedi ama şu an Fenerbahçe'nin de bir tık gündeminde hala Volkan Demir'in haberinde de doğrulandığı gibi. Ee, ama bakalım, tabii ki bu çok değişken bir konu. Bunu da araya sıkıştırmak istedim.
Yani bu dediğin transfer haberi önemli bir haber. Belki dediğin gibi bu şekilde olabilir yani. Transferde de olabilir ama Cenk profesyonel bir adam. Yani Cenk'in onun düşüneceğini pek düşünmüyorum. Sadece fiziği artık Cenk'in o santraforla el vermiyor. İşte bu turnuvada bir kez daha bence Enes'in şeyini anladık. Yani Enes'in önemini anladık.
Hı hı.
Enes olsa gerçekten çok farklı bir şey olabilirdi. Bir de şimdi bizim oynayacağımız rakip Avusturya.
Yani on bir tane Barış Alper'in daha fiziklisi adamlarla oynayacağız biz.
Doğru.
on bir tane böyle Barış Alper'den fizikli adamla oynayacağız. Barış ezilir, Ferdi ezilir. Yani bu bizim için çok e, sıkıntılı bir anlaşma. Biz teknik oynandığı zaman teknik olarak en yetenekli takımlardan biriyiz işte.
Hı hı.
Arda, Hakan, e, Kenan, arkada Ferdi de aslında tekniğiyle ön plana çıkabilir.
Hı hı.
Bunların hepsi önemli. Ama e, biraz şeyimiz kaybolunca, biraz fizikli git gele ya da hızlı oyuna dönünce o zaman bizim eksikliğimiz ortaya çıkmaya başlıyor.
Doğru. Katılıyorum. Bu arada ben de tabii sen konuşurken bir daha bir notlarımı açtım. Ee, ka- kart konusu da gerçekten önemli e, şu an milli takımımıza. Zaten e, Samet Akaydın ve Hakan Çalhanoğlu cezalı. Hakan gerçekten çok iyi bir maç geçirmişti. O golde yaptığı vuruşu bence yapabilecek sayılı oyuncular var dünyada. Yani dünya genel bütün tarihte sayılı oyuncular var. Gerçekten çok güzel, çok teknik bir vuruş.
Bir lafını böldüm. Mesela normalde orada her futbolcu şey yapar böyle. Oradan vurunca kaleyi Sneijder yapıyordu ya, hatırlıyor musun? Böyle falsolu verir.
Evet. Doğru.
Ayak içiyle falsolu verir.
Aynen aynen.
Mesela Hakan orada ayağının üstüyle sert vurdu yani. O da bence çok önemliydi.
Evet, gerçekten çok çok güzel vuruş ve artık duygusal yıpranmayı da kendince aşmıştı. Gol atarak rahatlamıştı. Hepimiz onu onun yüzünde gördük yani sevinçte. Gerçekten böyle bir rahatlama hissi vardı. Tam ondan sonra cezalı duruma düşmesi gerçekten kötü oldu. Bence daha yüzde yüzünü verecekti şu an bu maçta. O duygusal yıpranmayı da atlattıktan sonra duygusal bir boşalma oldu çünkü gerçekten Hakan'da. Ama önümüze bakmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Samet ve Hakan cezalı tam on kişi de sınırda. Gerçekten Çek maçının hakemi. Bence bizi doğradı. Golde de faul vardı bence. Do
Onun dışında da mesela iki üç atakta çıkarken Barış'ı ittir, Barış ittirdiği görülmedi falan ya.
evet. Evet, çok bence doğradı yani ama amacına ulaşamadı. Ee, on kişiyi de sınıra soktu yani sağ olsun. Zeki, Salih, İsmail, Mert Günok, Uğurcan, Mert Müldür, Arda Güler, Kaan Ayhan, Orkun ve Kenan Yıldız. Hepsi kart sınırındalar. Bir sonraki tura geçmemiz durumunda gerçekten kadronun iskeleti neredeyse kart sınırında. Umarız hepsi kart görmeden atlatır bu maçı ve biz de alnımızın akıyla bir üst tura çıkarız. Ee, Osman, son olarak senin skor tahminini ha, uzat ya tabii şeyi de belirterek söyle, işte uzatmada mı geçeriz, normal sürede mi bu skor olur? Senin skor tahminini alalım.
Yani ben şimdi böyle erkenden konuşmak şey yapmak gibi olmasın ama bu turnuvada bence e, hani iki bir falan gibi bir skorla elenebiliriz gibi <laughs> düşünüyorum. Çünkü eleneceğimizi düşünüyorum. Yani iki bir böyle bir skorla elenebiliriz. Ha inşallah ben isterim ki yani milli takım çıksın.
Tabii ki.
Ama iki bir gibi bir skorla yani çok fark yemeyeceğizdir o hazırlık maçındaki gibi.
Yok, ben imkansız
Ama bizim fiziksel olarak vuracağı için bu maç. Çünkü çok fizikli bir takımla oynayacağız.
olabilir.
Son on dakikaları bildiğin gibi Çekya maçında da on kişi olmasına rağmen çok büyük bir Çok atak yemeye başlamıştık.
Doğru. Hı hı.
Gürcistan maçı da aynı şekilde bakıldığında iki bir gibi falan böyle bir skorla yenilebiliriz yani. Fark en fazla iki olur gibi düşünüyorum.
Ay, gerçekten ben de iki bir olarak düşünüyorum ama tersten iki bir olarak düşünüyorum.
İnşallah senin dediğin gibi olur.
Yani ilk biz elediğimizden beri, ilk andan beri, yani gruptan çıktığımızdan beri özür dilerim. Aklımda olan skor bu ama normal sürenin bir bir, uzatmada ise bir golle iki bir geçeceğimizi düşünüyorum. Umarız millilerimiz oradan zaferle döner ve bir üst tura çıkar. Gerçekten sonuna kadar arkalarındayız, gurur veren bir takım. Jenerasyonumuz iyi, güzel bir arkadaşlık var milli takımda. Her ne kadar bizim insanımız takımcılık yapmaya çalışsa da bunun Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu yok.
Oo, çok var ya.
Yani hepsini eleştiriyorum gerçekten. Çok ayıp yani. Senelerce e, Busquets, işte Pique, Ramos, yani bunlar şeyde, yani Busquets ve Pique Ramos'la El Clasico'larda tartışırdı. Ama adamlar gelir, gelirdi milli takımda birbirleri için canlı verirlerdi.
Aslında milli takımda öyle bir sıkıntı yok ya.
Yani işte bizim milli takımda böyle bir sıkıntı yok.
Ya milli takım mesela kamp videolarını izlediğimizde ne bileyim işte İsmail İrfan Ber- İsmail İrfan Barış beraber geziyorlar.
Evet, aynen. Evet, evet. Aynen.
Yani Uğurcan bunlara katılıyor falan.
İşte bizim
Böyle bir sıkıntı yok ama bizim kendi milli takım dışındaki insanların yarattığı bir durum.
aynen. Evet, bizim milli takımımıza böyle bir sorun yok zaten. Tam ona gelecektim. Ama bizim bunu, bunu yaratmaya çalışıyor bizim taraftarlar. Ben anlamıyorum. Mesela Beşiktaşlar geliyor. İşte Semih niye süre almadı? İşte e, Fenerler geliyor. Neymiş? Barış Alper gole sevinmemiş. Adam zaten ciğeri çıkmış koşmaktan. İşte bilmem ne olmuş. İşte Ferdi bir tane şut çekiyor hatalı. Galatasaraylar onun videosunu alıyor. Ferdi buna ne gerek vardı? Çöp möp bilmem ne. Yani bunlar gereksiz işler. Hepimizin bir olması gerekiyor. Bu milli birlik gerektiren günlerde gerçekten boş işler yani bence. Umarız tekrar millilerimize buradan başarılar diliyoruz. Umarız turla gelirler oradan. Evet, sana da geldiğin için teşekkür ederim Osman.
Ben teşekkür ederim sunuculuğun için.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.